Biz bunu bir ay önce gündemimize almıştık Ticaret Odası Meslek Komitesi olarak. Hatta bundan 3 yıl önce de biliyorsunuz Denizli'mizde ve Türkiye'de konut fazlası vardı. Çok ciddi kampanyalar yaptık, girişimlerde bulunduk. Sayın Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu açıklamayı çok değerli ve kıymetli buluyorum. Muhakkak hem birinci elde hem ilk kez ev sahibi olacak dostlarımıza, çocuklarımıza, kardeşlerimize katkı sağlaması ve 0,99 artı 10 yıl olması son derece zamanlaması açısından da çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü piyasalarda net bu şekilde bir açıklama gelineceği hissedilmemişti ama biz bunu bir ay önce de gündemimize almıştık. Sayın Bakanımız, Ticaret Bakanımız geldiğinde de bizim sektör mensubu arkadaşlarımız bu konuyu da dillendirdik ve bunu da Sayın Bakanımıza gelen sorular içerisinde bakanımıza da iletmiştik. İnşaat sektörünü çok önemsiyoruz. Çünkü 250-300 kaleme katkı sağlayan, piyasayı, sektörleri hareketlendiren bir sektör olduğu için bunun da zamanlaması ve katkısının çok iyi olduğunu, faydalı olduğunu düşünüyorum.